Aferin kız Safiye. Son hamlenden sonra takipçi sayında vallahi 3 kat artış oldu. Aferin kızım, durma durma, aynen böyle devam. Ya hazır şu güzel manzarayı yakalamışken bir selfie çekineyim ya, dur sen. Hı. Ay. Güzel. Şimdi bunun altına ne yazsam ben? Ha. Peri bacalarının önünde bir peri. Ay. Hadi bakalım. Gelsin like'lar. Anam, ilk yorum geldi bile. Üf, Handsom'dan gelmiş. Bakayım ne yazmış. Çekil kardeşim peri bacalarının önünden. Manzarayı kapatma. Allah Allah. Ya kim bu kim? Gıcık oluyorum. Kim bu ya? Kimsin sen? Sen kimsin? Of!
Sosyal medyada rezil edeceğim seni. Ağlaya ağlaya gideceğim buradan Safo.
Ya kafaları yiyeceğim, delireceğim. Bakar mısın? Takipçi sayımda tam 20 kişi azalma olmuş. O internet kafedeki çocuklar beni resmen sattılar. Hesaplarını ödedim, yediler, içtiler. Şimdi hepsi beni bak bir bir takipten çıkarıyor.
Anne sana gerçekten inanamıyorum ya. Ya sen gidip parayla takipçi mi satın aldın?
Ne yapsaydım Sevda? Ne yapsaydım? Ya o Hasibe'nin bile benden daha çok takipçisi var. Ya kadın ayağındaki nasırı çekiyor. 101 tane like alıyor ya. En popüler fotoğrafımın altında bile 17 like var ya. Hayır anlamıyorum ki. Anlamıyorum. İnsanlar neden beni değil de onu takip ediyor ya?
Anneciğim o işi doğallıkla götürüyor.
Sen ne demek istiyorsun Sevda? Ben yapay mıyım kızım? Hı? Ben doğal değil miyim yani? Sen bana hakaret mi ediyorsun?
Ya yok anneciğim öyle demek istemedim. Ama sen de herkesin bildiği pozları koyuyorsun. Hasibe teyze içinden geldiği gibi takılıyor. Öyle estetikmiş, imlaymış bakmıyor yani. O yüzden de değişik geliyordur insanlara. Ben onu kastettim.
Sen Hasibe'yi takibe mi aldın canım?
Evet.
Şu an gerçekten çok yıkıldım ve çok kırıldım Sevda. Kırgınım. Lütfen.